Ya ben C H P'ye son seçimden sonra güvenmiyorum. İnsanların vaatleriyle oynadılar yani. Hani yani ben insanların tepki oyu olarak şu an C H P'nin elinde olan şehirleri bile, elinde olan demek doğru bir şey değil ama C H P belediye başkanları tarafından yönetilen şehirlerin bile C H P'den alınacağını düşünüyorum. Ben bunu solcu bir insan olarak söylüyorum. C H P'yi de şu saatten sonra desteklemem açıkçası.
Ee, C H P'nin genel anlamda çok oy kaybedeceğini düşünüyorum. Bu yüzden büyük şehirlerin A K P'ye geçeceğini düşünüyorum. İstanbul ve Ankara'nın özellikle. İstanbul belki geçmeyebilir ama Ankara geçer. İzmir <laughs> C H P çok kötü kaybedecek. Çünkü Kılıçdaroğlu istifa etmeli. Hani en Yunanistan'da bile Mitsotakis kazandı. Muhalefet Partisi lideri istifa etti. Ama bizde istifa etmiyor. Partinin yenilenmeye ihtiyacı var. Yani kendi atadığı delegeler yine Kılıçdaroğlu'nu seçecek. Bu yüzden bu şekilde devam edecek. Kılıçdaroğlu istifa etmediği sürece, C H P eski C H P yapmadığı sürece, Dersim lobisini, Sadullah Ergin'i milletvekili çıkardığı sürece C H P oy alamaz.